Sana sihri göstereceğim. İşte sihir bu. Gel. Seninle işim bitmedi. Ve şimdi son dokunuş. <laughs> Pekala sıska şeyler. Bunu siz istediniz.
Herkes arkama geçsin. Işın duvarı.
Şimdi en kötüsü için hazırlanın. <laughs> Nerede bunlar?
Ha?
Ha? Elveda küçük peri. Buzdan prizma. Buz parçası. Şimdi de pastanın kremasını koyalım. Buzda!
Lanet yaratık.
Anneciğim, anneciğim. Aa!
Tamam, gidelim.
Olamaz. Neler oluyor?
Ne sevimli. Donmuş muhabbet kuşları. <laughs>
Hayır.
Zavallı.
<laughs> Odaklanmıyor musun Bloom? Sen kaybettin. Şeytaniydi. <laughs>
Yeter artık cadı.
Hesaplaşma zamanı küçük Mirta. Canın çok yanacak.
Bloom.
Pekala Gardenia, biz geliyoruz. Ah! Ah! Öyle mi? Küçük aptal şey.
Aa, oh.
<laughs> Ama ne acıdır ki tutunacak hiçbir dalın yok prenses.
Sen neden bana prenses dedin?
Okulunu kurtarmayı asla başaramayacaksın ihtiyar. Ah! Ah! Hayır! Ah! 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 Alfia, nasıl yaptığını bilmiyorum Bloom ama her zaman damarıma basıyorsun. Ah! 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 Bu kadar yeter. Yetti artık. Lafı dolandırmaktan bıktım.
<laughs> Zavallı Stella, enerji disklerim onu giderek daha da sıkıştırıyor. Acele etseniz iyi olur.
Efendim. Oo. Oo.
İşte böyle. Mükemmel.
Görebiliyorum.
Hayır. Kim bu? Acaba o... Ah! Bu o!